Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili İkizler Burçları, bugün sizin için su falı bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle suyun enerjisine bakalım mı? Sizler için 2025'te İkizler Burçlarını neler bekliyor? Yorumlayalım. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum. Şöyle siz de odaklanın, dileğinizi tutun. Ve ben de başlamak istiyorum İkizler Burcu dostlarım için. Şimdi şöyle başlayalım. Arkadaşlar, biraz hüzünlüsünüz. Bir üzüntü var içinizde, kalbiniz kırılmış. Sanki birçok yerden, birçok kişiden nankörlük görmüş gibisiniz. Aşkta, işte, arkadaşlıkta. Yani o kadar şaşırtıcı olaylar yaşamışsınız ki hiç beklemediğiniz insanlardan, hiç beklemediğiniz durumlar yaşamışsınız gördüm. Bu yüzden aslında birçok şey değiştiriyorsunuz hayatınızda. Bazılarınız işini değiştiriyor, bazılarınız evini, yaşadığı şehri değiştiriyor, bazılarınız hayatındaki belki birçok insanı çıkartıyor. Yani ikizler burçları için aslında biraz 2024'te alınan yaralar, alınan hüzünlerin bir sona erişi var gibi ve 2025'te farklı yeni başlangıçlar var gibi görüyorum. Şimdi bazı şeyler değişmiş olabilir hayatınızda. Şöyle düşünüyorsunuz: işte ben bu kadar öfkeli bir insan değildim, bu kadar sinirli biri değildim. Niye böyle oldum? Biraz onu soruyorsunuz kendinize. Ama bunun sizin etrafınızda, yakın çevrenizde yaşadığınız bazı durumlardan kaynaklandığını anlıyorsunuz, biliyorsunuz. O yüzden bir şeyleri, yani arkadaşlar farklılaştırmak isteyeceksiniz. Şöyle kendinizi daha öfkeli, daha sinirli buluyorsanız son zamanlarda, işte ben eskisi gibi sakin olacağım ya da daha hüzünlü buluyorsanız, daha depresif buluyorsanız, işte ben eski neşeme kavuşacağım. Eski neşeme kavuşmak için elimden geleni yapacağım. Bunları söyleyeceksiniz. Motive olmak istiyorsunuz. Motivasyonunuzu yükseltmek istiyorsunuz. Çok da yalnızsınız ama. Normalde ikizler burçları hani bu kadar yalnız olmaz. Bu kadar yalnız olmayı tercih etmez. Yani mutlaka ki etrafınızda birileri olur. Arkadaşlarınız, dostlarınız, yakınlarınız. Ama sanki bir süredir de yalnızsınız ya da yalnız kalmak istiyor olabilirsiniz. Ve o yeniden bir şeyleri hayatınızda toparlamayı da yalnız başınıza yapmak isteyeceksiniz, gerçekleştirmek isteyeceksiniz. Çok fazla kendinden emin bir insan varsa hayatınızda, çok egosu yüksek bir insan varsa, bu partneriniz, sevdiğiniz, varsa eşiniz, Ya da işte çok iyi bir arkadaşınız ya da kim olursa olsun, sadece burada belirgin olan şey şu: bu kişi çok kendinden emin, çok egosu yüksek, hatta kendini dev aynasında görecek kadar böyle egosu yüksek bir insan. İşte bu insana yani diyorsunuz ki ben bu insanı artık idare edemiyorum. Biraz böyle bu zamana kadar işte idare ettiyseniz, bu zamana kadar bazı şeyleri görmezden geldiyseniz bundan sonra artık görmezden gelmek istemiyorsunuz. Hatta öyle şeyler var ki onun yüzüne yüzüne konuşmak isteyebilirsiniz. Bazı şeyleri söylemek isteyebilirsiniz. Çünkü bir yılgınlık var üzerinizde arkadaşlar. Böyle bir bıkkınlık var üzerinizde. Hani bazı şeyler artık olmazsa olmasın diyen ikizler burçları bile var. Mahkemesi olanlar için söylüyorum. Yani özellikle mahkeme süreciniz varsa, hakkınızı aradığınız süreçleriniz varsa, yani şöyle arkadaşlar, sabırlı olmanız lazım. Böyle biraz beklemeniz gerekebilir. Düşündüğünüzden, beklediğinizden birazcık daha zaman işte uzayabilir bazı şeylerin sonuçlanması için. Ama sonunda ferah görünüyorsunuz. Diyor ki kişi ne ektiyse onu biçecek. Neyi hak ediyorsa onu alacak. Çünkü siz aslında çoğunlukla da kendiniz için de değil, sevdikleriniz için de çok mücadele etmişsiniz. Onlar için de birçok şey yapmışsınız. Ve diyor ki kişi hak ettiğini alacak. İşte maddi olarak bir şeyse bu maddi olarak işte karşılığını alacaksınız. Bir miras konusuysa mirasla ilgili yine işte hak ettiğiniz elinize geçecek diyor. Siz belki düşünüyorsunuz ki yani olmayacak, işte bir şeyler ters gidecek diyorsunuz ama işte o beklediğiniz gibi olmaz diyor. Hak ettiğinizi alırsınız diyor. Yani genel anlamda güzel göründü. Bu durum sizin bireysel bir konunuz ya da ailenizin içerisinde bir kişinin konusu da olabilir ama haneyi ve doğal olarak da sizi etkileyecektir 2025 içerisinde. Şimdi evle ilgili, özellikle ev konusu bayağıdır bekliyorsanız, işte bir evle ilgili bir şey bekliyorsanız arkadaşlar, bu olacak, sonuçlanacak. Beyaz renkler, açık renkler geliyor gözümün önüne. Çok güzel bir ev geliyor ama belki yer olarak pek işte memnun olmuyorsunuz başta. Yer olarak içinize sinmeyebilir başta ama sonradan düşündüğünüz gibi olmayacak. Yani yer olarak da aslında iyi olduğunu göreceksiniz. Biraz ev konusunda işte bir şeyler ya istediğim gibi olmadı mı acaba derken aslında iyi olduğunu, her şeyin sizin için iyi bir şekilde ilerlediğini fark edeceksiniz. Ev alma, ev değişikliği, taşınma, durumları, gündeminizde ne varsa güzel ilerleyecek görünüyor sevgili ikizler burçları. Burada birisi var, çok düşünüyor, sizi seven, ayrıldığınız ya da bir türlü kavuşamadığınız bir insan olabilir. Çok düşünceli gördüm ve öyle özlüyor ki sizi. Bazen o özlem, o sizi düşünme, içinden çıkamama durumu onda şey yapıyor. Böyle etrafındaki insanlarla artık geçinemez olmuş yani stresle. Evet, stresleniyor. Yani siz olmak ona iyi gelmiyor aslında. Bunu fark edecek. Ve size şey diyebilir, yani sensiz olmak bana yaramıyor veya ben seninle bir araya gelmedikçe mutsuzum. Hiçbir şey beni mutlu etmiyor, hiçbir şeyden mutlu olmuyorum gibi size bunları anlatabilir. Çünkü gerçekten sizi seven ama bir arada olmadığınız kişi sizin gerçekten çok özlüyor diyor ve bu kişinin hayatı çok karmaşık bir hal almış diyor arkadaşlar. Ve onun bir çaresizliği var olarak görünüyor. Ama bu durum değişecek çünkü o size gelecek, o size adım adım gelecek, adımlar atacak görünüyor. Sürprizlere hazır olun. Yani biraz daha böyle aşkta sürprizlere hazır olun. Aşk hayatınızda sürpriz dönemler görünüyor diyor. Şimdi bekar olan ikizler burçları evlenebilir, evlilik yoluna girebilirsiniz. Evlilik hazırlığı yapabilirsiniz. Ya da hanenizde böyle evlilik çağında birisi varsa onun yine evlilik süreci gündeme gelebilir. Güzel bir yüzük var. Güzel de görünüyor. Yani sevinçli görünüyorsunuz. Genel anlamda ferah olduğunu gösteriyor. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.